İsrail'le savaşıyor zannediyoruz ama İsrail'le savaşmıyor. Filistin ve Lübnan direnişleri A B D ile savaşıyor ve küresel emperyalizmle savaşıyor. Fransa ile savaşıyor, İngiltere ile savaşıyor. Çünkü e, Gazze üzerinde İngiliz savaş uçakları, pardon dronları sürekli keşif uçuşları yapıp Hamaslıların ya da F H K C'lerin ya da Filistin direniş gruplarının yerlerini sürekli olarak batılı merkezlere, yani kendi merkezlerine aktarıyor, oradan İsrail'e. Yani bütün dünya İsrail'e hem silah, hem finansal yardım, hem de istihbarat, uydu konumları vesaire her şeyi paylaşıyor. Dolayısıyla bunu söylemek çok e, öyle e, sıradan bir şey değil. Yani bunu söylerken mübalağa ederek ya da manipülasyon yaparak söylemiyoruz. Gerçekten bütün dünya elindeki bütün kaynakları seferber etmiş durumda. Dolayısıyla böyle bir, yani İsrail gerçekten ciddi bir başarı elde etti mi? Evet, elde etti. Hizbullah'a ciddi bir darbe vurdu mu? Evet, vurdu. Hamas'a, Hamas'ın savaşçılarının üçte ikisini yok etti.
Evet.
Burası kesin. Üçte ikisini yok etti. Yarısından fazlasını. Fakat sorun şurada. Hem Hamas'ın hem de Hizbullah, yani Filistin direnişinin ve Lübnan direnişinin çok büyük kendini yenileme kapasitesi var. Yani diğer ulusal gerilla hareketleri için de düşünün. Yani hayal dünyamızı biraz daha şey yapalım. Yani gerilla örgütlerinin genel karakteristiğidir zaten. Sürekli kendini yenileyebilir. Çok büyük sayıda otuz bin, kırk bin, yüz bin, iki yüz bin gerilla bulundurmasına, militan bulundurmasına, savaşçı bulundurmasına gerek yok. on bin adet savaşçı bulundurur. Sürekli kendini yeni askerler, yeni şeyler elde eder. Dolayısıyla Filistin direnişini yok etmek için bütün Gazze halkını yok etmesi lazım. O yüzden İsrail'in başarılı olma şansı yok. Yani Gazze halkını tamamen yok ederse, oraya bir nükleer silah atarsa ya da Sina'ya sürerse eyvallah. Bu son e, şeyinden sonra bu kadar büyük bir darbe vurmasına rağmen Filistin ve Lübnan direnişinin kendini yenileme kapasitesini yok edemedi. Algı tam tersine döndü. Hizbullah karşısında ve Lübnan direnişi karşısında çok büyük kayıplar veriyor İsrail. Her gün beş, on, on beş İsrail askeri kara savaşında göğüs göğüse çatışmalarda büyük kayıplar veriyor. Gazze'de her gün bir iki zırhlı araç ya da tankını kaybediyor. Şu ana kadar yüzlerce Gazze'de e, bini geçmiştir kaybı İsrail askerlerinin. Tabii ki İsrail ordusu için çok büyük bir kayıp değil. Yani İsrail ordusu şu anda büyük ölçüde yedek subaylara, şey yedek askerlere dayalı. Tabii ki İsrail'in de kendini büyük ölçüde yenileme kapasitesi var. Ama sorun şurada. Ne Gazze'deki hedeflerine ulaşabildi? Gazze'deki temel hedefleri neydi İsrail'in? Tünellerin tamamen ortadan kaldırılması, Hamas'ın kendisini yenileme kapasitesini yok etmesi ee, ve en önemlisi neydi? Esirlerin kurtarılması. Yani şu anda yaklaşık iki yüz, yani yüz elli ile iki yüz arasında esir var, İsrail esir. Bunların hiçbirisini kurtaramadı. Bir tanesini kurtarmaya çok yakın oldu. Fakat orada da çatışmada öldürüldüler.
Dolayısıyla Hamas, yani Gazze'deki hiç daracık bir bölgeden bahsediyoruz arkadaşlar. Gazze dediğimiz şey, yani ben İstanbullu olduğum için Ümraniye, ona benzeteceğim. Burada nereye benzetebilirim bilmiyorum. Hadi burada benzetelim. Çukurova kadar bir yerdir herhalde. Ee, yani bu kadar daracık bir alanda bile hedeflerini gerçekleştiremeyen dünyanın en güçlü istihbaratına ve teknolojisine sahip, yapay zeka dahil olmak üzere, ki Levander diye bir yapay zeka programı var. Askeri şey, bununla ilgili kitap da yazıldı, İngilizce kitap yayınlandı. E, bunu kullanan ve bir soykırım gerçekleştirmiş. yüz bine yakın insan, hatta bir şeye göre yüz seksen bine yakın insan katletmiş bir devletten bahsediyoruz. Dolayısıyla belli ölçülerde başarılı olsa bile, Hizbullah ve Hamas'a başarılı karşı darbe vurmuş olsa bile şu anda tablo tamamen tersine dönmüş durumda. Moral üstünlüğü de yavaş yavaş Filistin ve Lübnan direnişine geçmiş durumda. Ee, o işler öyle kolay değil. Yani hava üstünlüğünüzü kurarak binalar bombalayabilirsiniz. İstihbarat üstünlüğünüzü kullanarak suikastler gerçekleştirebilirsiniz. Tahran'da İsmail Heniye'yi öldürebilecek kadar yüksek teknolojik ve istihbarat bilgiye sahip olabilirsiniz. Ama karada göz göze çatışmalarda bir milim ilerleyemedi mesela İsrail. Yani iki yüz üç yüz metre ilerleyebildi ve hadi diyelim ki beş yüz metre. O da Lübnan direnişinin izin verdiği kadar. Yani biliyorsunuz gerilla hareketlerinde şey vardır. E, taktik ve strateji olarak yani düşmana galip gelmek için geri çekilme. Geri çekilme de bir e, savunma taktiğidir ya da saldırı taktiğidir. Önce geri çekilirsiniz, sonra düşmanın üzerine çullanırsınız ve çok ciddi anlamda Güney Lübnan'da zorlanıyor ki hava üst, hava kuşatması, hava üstünlüğü büyük ölçüde kendi elinde olmasına rağmen ve şu anda Nasrallah öldürülmeden önce, bunu Şeyh Naim Kasım sürekli söylüyor, Faik abi iyi bilir. Ee, en fazla Kuzey, Kiryat Şimona vesaire oradaki Yahudi yerleşim birimleri vuruluyordu. Şu anda Tel Aviv vuruyor Hizbullah. Yani Lübnan direnişi şu anda Tel Aviv vuruyor. İstese daha da uzak yerleri vurur. Çünkü elinde yani beş yüz kilometre, üç yüz kilometre, yüz kilometre, bin kilometre menzil olan füzeler var Lübnan direnişinin. Ve e, şu ana kadar öyle ciddi bir başarı gerçekleştirebilmiş değil ama tabii ki dahi dediğimiz daracık bir bölgede Hasan Nasrallah'ı ortadan kaldırmak eğer büyük bir başarı diyorsanız büyük başarıdır. Yani bir insanı öldürmek için büyük bir mahalleyi imha etmek büyük bir başarıysa, yani seksen tonluk bombalarla, bunker buster dediğimiz sığınak delici bombalarla yerin on dört katı altındaki insanı öldürmek için altı blokluk bir siteyi ortadan kaldırmak başarıysa İsrail başarılıdır. Ee, bitiriyorum ama e, bunun ötesinde çok ciddi bir başarının olduğunu söylemek mümkün değil. Ve e, propagandaya da çok fazla başvuruyor. Mesela İran'da son saldırımızda hava savunma sistemlerini tamamen yok ettik. İkinci saldırıda İran'ın askeri gücünü tamamen sıfırlayabiliriz. Kendisini tamamen savunmasız bıraktık gibi bir takım propagandalara başvuruyorlar. Bunların çoğunun doğru olmadığını, moral üstünlüğün ve e, askeri üstünlüğün yavaş yavaş e, yer değiştirdiğini ve çok bambaşka bir yere git, doğru gittiğimizi söylemek mümkündür diyorum. Burada kesiyorum. Daha da fazla e, sorularla açarız diye düşünüyorum.
Evet,
Eksik bıraktığım yerlerde Faik abi tamamlasın.